Herkese merhaba arkadaşlar. Test 61'in çözümleriyle devam ediyorum bu videoda. Yarıçapları sırasıyla R, 3R olan iletken XY kürelerin elektrik yükleri eksi 2Q ve artı 10Q'dur. Küreler birbirine dokundurulup ayrıldığında X ve Y'nin elektrik yükleri ne olur demiş. Bakın ne yapıyorum ben? Toplam yükü, yani artı 8Q'luk toplam yükü, ikisinin toplamı arkadaşlar, yarıçapları oranında paylaştırıyorum. Bu ne demektir? QX'imiz o zaman son yükü, bakın R yarıçaplı olduğu için artı 2Q'dur. O zaman QY'miz 3R yarıçaplı olduğu için artı 6Q'dur. Toplam yükü yarıçapların oranında ne yapmış oldum? Dağıtmış oldum. Artı 2'ye artı 6'dır. Cevabımız nedir burada? Adana'dır arkadaşlar. Küresel cisimler dokunma ile elektriklenmede ise toplam yük yarıçapları oranında paylaşılır. Küresel cisimler dokunma ile elektriklenmede toplam yük yarıçapları oranında paylaşılır demiş arkadaşlar. Yarıçapları 6R, 2R ve R olan küresel X, Y, Z iletken cisimlerin yükleri şekilde verilmiştir üzerinde. Y küresi önce Z'ye sonra da X küresine dokunduruluyor ve bizden Y'nin son yükünü soruyor. Bakın Y'yi önce kime dokunduralım arkadaşlar? Biz Z'ye dokunduralım. Toplam artı 18. Dolayısıyla artı 12'si bunda, artı 6'sı ne olacak? Bunda olacak. Sonra bu artı 12 yüklü Y'yi alıp buna dokunduruyorum. Toplam yüküm bu sefer artı 8Q olacak. Bunun da artı 6Q'sunu buna, yarıçaplar oranında artı 2Q'sunu buna dağıtırım. Y'nin son yükünü soruyor sizden. O zaman ne olur? Cevabımız artı 2Q olur. Elektrik yüklü K ve L iletken kürelerinden K artı yüklüdür. İletken tel üzerindeki S anahtarı kapatıldığında K'dan L'ye elektron geçişi olmaktadır arkadaşlar. K'dan L'ye elektron geçiyormuş. Buna göre hangileri doğru olabilir diyor. Şimdi K'nın pozitif olduğunu söylüyor bana. K'dan L'ye elektron geçiyorsa negatif yük kaybettiği için K'nın artı pozitif yükü daha da artacaktır. Yani K'nın yük miktarı azalmayacak, tam tersi artacaktır. Mesela artı 5 ise diyelim ki yükü, eksi 2 gittiği zaman K'dan L'ye artı 7'ye yükselecektir arkadaşlar. O yüzden azalmıştır diyor, yanlış. L'nin son yükü artıdır demiş. Şimdi şöyle bir olay söyleyeyim size arkadaşlar. Birbirine dokundurulan kürelerden birinin son yükü neyse işaret olarak diğerinin de son yükü işaret olarak aynı olmak zorundadır. Anlaşıldı mı? Bu önemli noktalardan birisi bu. O zaman K'nın son yükü daha da büyüyecek olan bir artı olduğuna göre o zaman L'nin son yükü de ne olmak zorunda arkadaşlar? Artı olmak zorunda. O zaman bu doğrudur. L'nin başlangıçtaki yükü de artıdır demiş arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünelim. L'nin başlangıçtaki yükü eksi olsaydı buradan eksi gelecekti buna. L'nin son yükü eksi olurdu, hatalı olurdu. L başlangıçta nötr olsaydı eksi gelecekti buna. O zaman L'nin son yükü gene nötr olurdu. O zaman tek çözüm L'nin başlangıçta çok fazla miktarda artı yükü varmış ki eksi yük gelerek artı yükü birazcık azalaraktan son yükü pozitif olmuş. O zaman bu da doğrudur. Cevabımız ne gelir buradan? 2 ve 3 gelir.
Yarıçapları 2RR olan iletken K ve L kürelerinin ilk yükleri sırasıyla QK ve QL'dir. Küreler birbirine dokundurulup ayrıldığında K'nın yük miktarı artarken L'ninki azalıyor. Hangileri doğru olabilir demiş arkadaşlar. Şimdi K'yı ne yapacağız? Artıracağız, L'yi azaltacağız. Yarıçaplarda neymiş? 2R'ye R'ymiş. Bakıyorum toplam yük 3Q, son yük olarak 2Q'su bunda, Q'su bunda olacak. O zaman bu sağlar bakın. K arttı, L azaldı. Toplam yük 9Q artı 6Q'su bunda olacak. Artı 3Q'su bunda olacak. O zaman bu da sağladı. Toplam yük 12Q artı 8Q'su bunda artı 4Q'su bunda olur. O zaman bu ne yapmayacak arkadaşlar? Olmayacak. Cevabımız ne gelir buradan? 1 ve 2 gelir. Yarıçapları RK eşittir L, RL eşittir R, RM eşittir 2R olan iletken KLM kürelerinden önce KL'ye daha sonra da LM'ye dokunduruluyor. Son durumda K'nın yükü eksi Q, L'ninki artı Q olduğuna göre başlangıçta M'nin yükü nedir demiş. Şimdi şunları bir çizelim arkadaşlar. Yarıçapları R, R ve 2R'ymiş. Bunlar ne? K yükü burası, L yükü burası, M yükü de burası olsun. Önce K, L'ye daha sonra da L, M'ye dokunduruluyor. Son durumda K'nın yükü, ne oluyormuş arkadaşlar? Eksi Q oluyormuş. Tamam mı? L'nin yükü ise artı Q oluyormuş. Bunlar son yükler. Buna göre diyor ki başlangıçta M'nin ilk yükü nedir demiş. Başlangıçta M'nin ilk yükü. Şimdi bakın. Son durumda bunun yükü eksi Q oluyormuş. K'yı L'ye dokundurduktan sonra zaten K'yı başka kimseye dokundurmuyorum. O zaman bu eksi Q'luk yük K, L'ye dokunduktan sonraki yüktür arkadaşlar. Demek ki K, L'ye dokundurduktan sonra bunun yükü eksi Q oluyorsa o zaman K, L'ye dokundurduktan sonra bunun yükü de eksi Q olmak zorundadır. K, L'ye dokundurduktan sonra. İkisi de yarıçapları aynı çünkü. Şimdi ardından L'yi M'ye dokunduruyorum. Eksi Q olan L'yi M'ye dokunduruyorum ve yükü artı Q oluyormuş. O zaman bu artı Q ise bu da ne olmak zorunda arkadaşlar? Artı 2Q olmak zorunda. L, M'ye dokunduktan sonra bunun yükü artı Q oluyormuş. O zaman bu artı 2Q olmalı. Toplam yük korunumlu olacak. O zaman o halde toplam yük dokundurduktan sonra LM'ye artı 3Q oluyor. O zaman başlangıçta da artı 3Q olmak zorunda. O halde M'nin ilk yükü artı 4Q olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Cevap nedir? Adana'dır. Eşit yarıçaplı aynı cins elektrikle yüklü KLM küreleri birbirine dokundurulduğunda K'nın yükü artarken L'nin yükü azalıyor, M ise değişmiyor. Buna göre ilk yük miktarları arasındaki ilişkiyi soruyor. Bakın şimdi M değişmiyormuş. M'ye diyelim ki biz ilk başta da son durumda da yükü ne olsun arkadaşlar? Artı 2Q olsun.
Şimdi o halde ben K'nın, L'nin ve M'nin, bunlar eşit yarıçaplı, bakın aynı cins yükle yüklü, hepsi artı olsun diyelim. K'nın, L'nin ve M'nin yüklerini toplayıp 3'e bölersem artı 2Q olacak. M'nin yükü değişmiyorsa M'nin başlangıçtaki yükü de artı 2Q olacak. O zaman K ile L'nin toplam yükünün ne olması lazım başlangıçta? Artı 4 olması lazım. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi artı 4 olacak. O halde toplam yükleri. Mesela ne oluyormuş burada? K artacak, L'nin yükü ise azalacak. O zaman K'nın ilk yükü düşük olsun, L'nin ilk yükü de yüksek olsun. Mesela K'ya ben artı 1, L'ye de ben artı 3 desem. Şimdi toplayın. Artı 6 oldu. 3'e bölün artı 2. O zaman K'nın ilk yükü artı 1'miş, artı 2'ye çıktı. Yani K'yı artırdık. L'nin ilk yükü artı 3'müş, artı 2'ye düştü. O zaman L'yi de azalttık. Yani ilk yükler ne oldu? L, M, K şeklinde benim ne yapmam gerekiyor? Bunları sıralamam gerekiyor. Geliyorum bir diğer soruya. Deniz statik elektrikle ilgili bir deney düzeneği tasarlıyor. Şimdi deney düzeneğini çizmiş. X, Y ve ZT iletkenleri yalıtkan ayaklar üzerinde yere sabitlenmiştir. X, Y iletkeninin X noktasına pozitif yüklü bir çubuk yaklaştırılıp ZT iletkeninin T noktasına parmakla dokunarak topraklama yapılıyor diyor arkadaşlar. Bu deneyde Y, Z ve T noktalarının yük işaretleri nedir demiş. Şimdi bunlar nötr cisimler. Bakın şurası pozitif. O zaman burası ne olacak? Negatif. O zaman burası ne olacak? Pozitif. O zaman burası ne olacak? Negatif. O zaman burası ne olacak arkadaşlar? Nötr. Şimdi buna göre bakıyorum. X, eksi, artı, eksi. Bakın eksi, artı, eksi. Ama sizden neyi sormuş? T'yi. O zaman T ne olacak? Nötr olacak arkadaşlar. Eksi, artı ve nötr. Tabii X, Y ile Z'yi sormuş. Özür. Artı, eksi ve nötr olacak arkadaşlar. Pozitif, negatif, nötr. Yani cevabımız ne olur burada? Bursa olur. Geçiyorum bir diğer soruya. Yalıtkan saplı yüksüz L ve M iletken kürelerinin yarıçapı sırasıyla R ve 2R'dir. L ve M küreleri birbirine dokunacak, artı yüklü K cismi de ayrı kalacak şekilde şekildeki gibi yerleştiriliyor. Etkiyle elektriklenme gerçekleştiğine göre hangileri doğrudur diyor. L'nin elektrik yükü eksi M'nin elektrik yükü artıdır demiş. Bakıyorum artı, burası eksiye dönecek, burası artı olacak. Doğru söylemiş arkadaşlar. L'nin elektrik yük miktarı M'nin elektrik yük miktarından küçüktür. Şimdi arkadaşlar etkiyle elektriklenmede şöyle düşünün. Bunun artıları buraya diyelim ki eksi 5 yük çekse bu eksi 5 yük buradan geleceği için artı 5 yük olur. Hiçbir zaman yarıçaplar oranında olmaz etkiyle elektriklenmede. O halde bu yanlıştır arkadaşlar. L'nin elektrik yük miktarı M'nin elektrik yük miktarına eşittir. İşte doğru olan budur. Cevabımız burada ne olur arkadaşlar? 1 ve 3 olacaktır.
Geliyorum bir diğer soruya. Her ikisi de nötr olan iletken K cismi ile yalıtkan L cisminin yakınına şekildeki gibi eksi yüklü bir çubuk yaklaştırılıyormuş. Tamam mı? Her ikisi de nötr. K ve L eksi yüklü çubuğu yaklaştırdık. Buna göre hangileri doğrudur diyor. K cismi üzerinde elektrik yükleri kutuplanır. Doğru, yani ne olur? Burada artılar toplanır. Burada da neler toplanır arkadaşlar? Eksiler toplanır. Aynı şekilde burada da artılar toplanır. Yalnız burada bir şeye dikkat edelim arkadaşlar. Tekrar soruyu çevirelim. K cismi yalıtkan, bakın iletken K cismi ile yalıtkan L cismi diyor. İletken K ile yalıtkan L cismi. Bakın L için yalıtkan diyor. O zaman L'nin üzerinde yükler toplanmaz. Bunu bir, daha doğrusu kutuplanmaz. Bunu bir silelim arkadaşlar. Çünkü yalıtkanlar etkiyle ne yapmazlar? Elektriklenmezler. Şimdi K cismi üzerinde elektrik yükleri kutuplanır, doğru. L cismi etkiyle elektriklenmez. Doğru arkadaşlar. Çünkü nedir? Yalıtkandır bakın. K ve L cisimlerin her ikisi de çubuğa doğru çekilir demiş. Tamam, K cismi çubuğa doğru çekilir ama L için bunu söyleyemeyiz. O zaman cevabımız ne olur burada? Edirne olur. 1 ve 2 olur arkadaşlar.